Merhaba arkadaşlar. Bu bilekliğin yapımını anlatmaya çalışacağım sizlere. Gerekli olan malzemelerimiz uzatma zincirimiz, kapama için papağanımız ve halkalarımız. 11 no dizi kum boncuk kullandım arkadaşlar ve 4 milimlik yassı kristal kullandım. Bu rengini çalışacağız. Yaptığım diğer renkleri de göstermek istiyorum. Bakın şu şekilde çalıştım birini. Bir tanesi bu şekilde. Bir tanesi bu şekilde. Hepsi birbirinden şık, güzel duruyor arkadaşlar. Hem yapımı çok kolay, zevkli bir bileklik, hem şık duran bir bileklik. Hemen yapımına geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar lacivert çalışacağım. 5 tane gold alıyorum. Arkadaşlar şurada ben size şu şekilde bir göstereyim de. İpimin arka tarafına bir tane boncuk taktım arkadaşlar. Ve buna bir tane düğüm attım. Bunu stop boncuğu olarak kullanacağız. Ben genelde elimde yapıyorum ama ilk başlayan arkadaşlar için bu zor olabilir. Onun için bunu kullanıyorum. Bir tane spot bağladım. Ve 5 tane kum boncuk aldım. İpimin sonuna geldim arkadaşlar. Bakın 5 tane boncuk aldım ve ipimin sonundayım şu anda. İpim şu an bu tarafta, en alttaki boncuğumdan şu şekilde yukarıya doğru geçiş yapıyorum. Bir tanesinden boş olarak yukarıya geçiyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir üstündeki kum boncuğumuzdan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Bir sonraki boncuğumuzdan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Ve bir sonraki gold'umdan geçiş yapıyorum. Toplamda aralara 3 tane boncuk aldık arkadaşlar. Burada boş olarak karşı tarafta 3 kumdan boş olarak geçiyorum.
Bir iki kum daha boş olarak yukarıya geçiyorum. Şu tepe noktasına geldim arkadaşlar. Şimdi burada bağlamış olduğumuz bu boncuğumuzu çıkartalım. Hemen geri dönmeyelim diye bu işlemi yapalım arkadaşlar. Çıkarttım. İpimi halkamın içerisinden geçirdim. Burada iğne takarak da yapabilirsiniz. İki tane burada düğüm atıyorum. Ve burada fazla ipimi kesip yakıyorum. Şu an arkadaşlar tepe noktasındayız. 3 tane gold alıyorum. İpim bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Kendime çevirdim. 2 boncuk yukarıya çıkıyorum. Boş olarak çıktım arkadaşlar. 3 tane gold alıyorum. İpim bakın bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Kendime çevirdim. 2 boncuk yukarıya çıkıyorum. Boş olarak tepe noktasına geliyoruz. 3 tane gold alıyorum. İpim bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. 2 boncuk yukarıya boş olarak geliyorum tepe noktasına. 3 tane boncuk alıyorum. İpim bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. 2 boncuk yukarıya boş olarak geçiyorum. Arkadaşlar şimdi toplamda bakın 1, 2, 3, 4. Şu tepe noktalarını sayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. 4 tane oluşturduk. Burada bir tanesinden boş olarak aşağıya iniyorum. Bir tane beyaz alıyorum. Hemen bir sonraki tepe noktamızdan, yani şu alttaki biri, bakın şu boşluğu atlayıp tepedeki boncuktan geçiyorum. Bir tane beyaz alıyorum.
Hemen karşıdaki tepeden geçiyorum. Bir tane beyaz alıyorum. Hemen karşıdaki tepeden geçiyorum. Bakın burada da toplamda 3 tane araya beyaz almış olduk. Şimdi bir boncuktan aşağı doğru boş olarak geçiyorum. Karşıya geçiyoruz arkadaşlar. Bir boncuk da yukarıya çıkıyorum boş olarak. Şimdi bir beyaz alıyorum. Hemen bakın ipim şu an burada. Hemen üstündeki boncuktan çıkıyorum. Bir tane beyaz alıyorum. Hemen üstündeki boncuktan çıkıyorum. Bir tane beyaz alıyorum. Bakın ipim aşağıda, hemen üstündeki boncuktan çıkıyorum. Ve boş olarak tepe noktasına geliyorum. Arkadaşlar burada artık kristallerimizi oturtacağız. Bunun için iki tane gold, bir kristal, iki tane gold alıyorum. 2 tane gold, bir kristal ve 2 tane gold aldım. İpim bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Kendimi çevirdim. 2 tane gold'dan yukarıya çıkıyorum boş olarak ve kristalimden de boş olarak geçiş yapıyorum. Bir tane gold, bir tane kristal, bir tane gold, bir tane kristal ve bir tane gold alıyorum. Bir gold, bir kristal, bir gold, bir kristal, bir gold. İpim kristalimin bu tarafında. Kristalimin ters yönünden geçiş yapıyorum. Kendime doğru çeviriyorum arkadaşlar. Görüntümüz bu. Şimdi bir kum ve bir kristalden boş olarak yukarıya geçtim. Bir kum, bir kristal ve bir kumumdan boş olarak geçtim. Burada bir tane gold aldım. Şurayı birleştireceğiz arkadaşlar. Bir gold aldım. 2 gold ve bir önceki tepe noktasından geçtim.
2 tane gold'dan yukarıya boş olarak geçtim. Şimdi de bu arayı dolduracağım. Bir tane kum aldım. Hemen bir üstündeki kristalden, kum boncuktan ve kristalden geçtim. Görüntümüz bu arkadaşlar. Bir kumumdan boş olarak geçiyorum. Bu noktada ise yapmamız gereken arkadaşlar, üstteki 3 boncuğumu oluşturacağım. 3 kristalimi oluşturacağım. Bunun için önce kristal almam gerekiyor. Bir tane kristal, bir tane kum, bir tane kristal, bir tane kum, bir tane kristal alıyorum. Ve ipim bu tarafta kum boncuğumun ters yönünden geçiş yapıyorum. Kendime çevirdim. Bir kristal, bir kumdan boş olarak yukarıya çıkıyorum. 7 tane gold alıyorum. 2, 4, 6 ve 7 tane arkadaşlar. Ve karşı noktasındaki kumdan ve kristalden iniş yapıyorum. Bakın kristalimizin tepe noktasında sarmış olduk bu şekilde. Boş olarak ortadaki kum boncuğumdan karşıya geçiyorum. Bir kristal ve 5 kum yukarı çıkacağız arkadaşlar. Bir kristalden ve 5 kumdan geçiyorum boş olarak. Tepe noktasına gelmiş oluyoruz bu şekilde. Şimdi tekrar şurayı oluşturacağız arkadaşlar. 3 tane gold aldım. İpim burada boncuğumun ters yönünden geçiş yapıyorum. 2 tane boncuktan boş olarak yukarıya geçiyorum.
3 tane gold alıyorum. İpim aşağıda, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. 2 boncuk yukarıya çıkıyorum boş olarak. 3 tane gold alıyorum. İpim bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Kendinize çevirerek de yapabilirsiniz nasıl rahat çalışırsanız. 2 boncuk tekrar yukarıya çıkıyorum. 3 tane gold alıyorum. İpim bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Burada 4 almışım arkadaşlar ben. Hemen geri çıkacağım. 2 boncuğumdan da boş olarak yukarıya geçtim. Bakıyoruz, hemen sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4 tane oldu arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum buradan? İpim bakın şu an burada. Hemen bir kum aşağıya boş olarak iniyorum. Bir tane beyaz alıyorum. Karşıdaki tepeden çıkıyorum. Bir tane beyaz alıyorum. Karşıdaki tepeden çıkıyorum. Bir tane beyaz alıyorum. Karşıdaki tepeden çıkıyorum. Boş olarak bir önceki tepe noktamızdan karşıya geçiş yapıyorum. Bir boncuk boş olarak yukarıya çıkıyorum. Bir tane kum alıyorum. Bir üstteki tepe noktasından çıkıyorum. Bir tane kum alıyorum. Bir üstteki tepe noktasından çıkıyorum. Bir tane kum alıyorum. Beyaz. Araları dolduruyoruz arkadaşlar. Hemen üsttekinden çıkıyorum. Hemen bir kristal daha yapalım. Daha iyi anlaşılması açısından. Burada bir tanesinden boş olarak geçiyorum. 2 tane gold alıyorum. Bir kristal alıyorum. 2 tane gold alıyorum. İpim bu tarafta. Boncuğumun ters yönünden geçiş yapıyorum.
İki kumdan boş olarak yukarıya çıkıyorum. Kristalimden de geçiyorum. Şimdi alttaki arkadaşlar şu iki kristalimiz kaldı. Onları oturtacağız. Şu an şu kısmı oluşturduk. Burada ne yapıyorum? Bir kum, bir kristal, bir kum, bir kristal ve bir kum alıyorum. Çünkü şu yanlara kum gelmesi lazım arkadaşlar. Hemen boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Kendime çevirdim. Bir kum, bir kristal, bir kum boş olarak çıktım. Bir kristal, bir kum boş olarak aşağıya indim. Bir tane gold aldım. Aşağıdaki goldlarımdan 3 tanesinden birden bakın. Geçiş yaptım karşı tarafa. 2 tanesinden boş olarak çıktım. Bir tane gold aldım. Hemen bir üstteki gold'dan ve kristalden çıktım. Burayı oturtmuş olduk. Bir kumumdan çıktım. Şimdi oluşturacağımız kısım burası arkadaşlar. Şu 3 kristalimizi oturtacağız. Bunun için önce kristali alıyorum. Bir kristal, bir kum, bir kristal, bir kum ve bir kristal. Kum boncuğum burada, ipim bu yönde. Boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Boş olarak bir kristal ve bir kumdan geçiş yapıyorum. Burada ne yapacağız? Bu tepe noktasını saracağız. Şurayı oluşturacağız arkadaşlar. Toplamda 7 tane kum boncuk alıyorum. 6, 7. 7 tane boncuğumu aldım. Karşı taraftaki kum boncuğumdan ve kristalden aşağıya indim. Ortadaki kum boncuğumdan karşı tarafa geçiyorum.
Burada bakın zorladı boncuk. Sonra bir kristal ve 5 tane kumdan yukarıya çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar tamamlıyorsunuz bilekliğimizi. Hemen bitim kısmını da göstereyim size. <clears throat> Yani şu halkayı oluşturduk. Daha sonra tekrar bu şekilde arayı oluşturuyoruz. Kristal oluşturuyoruz. Ara, kristal. Bu şekilde devam ediyoruz. Burada da hemen kulp kısmının bitimini göstereyim. 4 tane. Diğer başta 5 almıştık arkadaşlar biliyorsunuz. Ama orada bu boncuğumuz yoktu. Bakın bu boncuğumla beraber 5 olmuş oluyor. Şu an 4 tane boncuk aldım. İpim bu tarafta, boncuğumun tersi yönünden geçiş yapıyorum. Kendime çevirdim. Bir tane kumdan boş olarak yukarıya geçiyorum. Bir tane gold alıyorum. Yanındaki kumdan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Yanındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Bir tane gold alıyorum. Hemen altındaki gold'dan geçiş yapıyorum. Boş olarak alttaki kumumdan da geçiyorum. Kulp kısmı arkadaşlar burası. Onun için boş olarak tekrar bir dolanıyorum. İkisinden geçtim boş olarak. Dolanabiliyorsanız dolanın, dolanamazsanız direkt düğüm atıp kapatabilirsiniz de. Şu an ben boş olarak dolanıyorum arkadaşlar. Şunu da geçeceğim. Burada düğümleyeceğim. Hemen halkamdan içine girdim. İki tane burada düğümümü attım. Ve bu şekilde kapattım. Kesiyoruz ve yakıyoruz arkadaşlar. Kulp kısmını da takalım. Diğer renkleri bir kez daha göstereyim ben size fikriniz olması açısından. Halkamı alıyorum. Açıyorum. <clears throat> Papağanımı taktım. Yuvama oturtturuyorum. Ve ucuca getirip kapatıyorum. Diğer tarafta da kendi kapatma şeklimi göstereyim. Bir tane halkamı alıyorum. Açıyorum. Karşı taraftaki yuvama oturtturuyorum.
Uzatma zinciri de kullanacağım arkadaşlar. Onu da taktım. Bunu biraz içe alıyorum. Diğerini yanına getiriyorum. Ben bu şekilde kapatıyorum arkadaşlar. Siz istediğiniz şekilde kapatabilirsiniz. <clears throat> Hemen diğerlerine de bir bakalım. Bakın bu şekilde oldu. Çok güzel duruyor bilekte arkadaşlar. Kırmızımız var. Bu şekilde oldu o da. Şu şekilde çalıştım bir tane turkuaz. Bir de açık renk olarak şöyle çalıştım. Farklı renklerde yapabilirsiniz siz de arkadaşlar. Bakın burada goldları burada kullandım. Burada da arada kullandığım renkleri kullandım. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Umarım anlatabilmişimdir. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Hoşça kalın.